Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Crazy Gamer'dan çay oynayacağız.
Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi? Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay.
Geç introya ya.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Çok özür dilerim. Evet, hadi bakalım. Başla. Şimdi arkadaşlar ne tutalım siz aklınızdan ne? Geçen sefer araba tutmuştuk. Ama bilememişti. Uçak tutalım mı? Yok yok, uçak uçak ya. Ya da bilgisayar mı tutsak acaba? Uçak diyelim en iyisi.
Parayla alınabilir mi?
Satın alınabilir mi? Tabii ki de. Evet, uçak satın alınabilir.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Sapı yok. No.
Basacağın
Sapı yok bunun tabii ki de arkadaşlar. O yüzden ikisi de yok diyeceğiz. Ama ben dur şimdi bir şey takacağım. Neden taktım ben bunu ya? Çok rahatsız etti şimdi. Temin güzel. Oh, kapat. Ay, kulaklık taktım unuttum, altıma sıçıyordum. Buradan buradan gül sandım seni aman. İçine bir şey koyulur mu? İyi şey demeyi. Aa, hadi. Sen bile girersin koçum. Evet. Havada karda, havada gider, karda gitmez. Aslında karda da gidiyor da öyle tüm yönetmeni. Ama yüzen uçaklar var ama bizim normal dediğimiz uçak. Nadiren bazıları yüzebiliyor. Çıkaracağım ya, kulaklarım acıdı.
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi?
Herkes diyor ki uçak. Yani nadiren ya. Çünkü herkes uçak yok. Sadece mesela ya
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
hayır.
İyi vakit geçmek için hadi bir bilet alayım uçakla şuradan şuraya gideyim ben geleyim. Tamam mısın?
Peki birinin icat ettiği bir şey mi bu?
Lan seni bile bardak olarak icat ettiler, su çay olarak da icat ettiler ya gerizekalı. İlk osuruk nasıl biliyor musun? Brrr diye osurduğun zaman.
Peki boyanabilir mi bu şey?
Boyanabiliyor. Evet. Arabada da sordum bunu. Ben yine tramvay diyecek gerizekalı.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Uçabilir mi bu şey?
Uçak. Evet uçabilir. Evet evet.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Evet. O 50 kişi bile kullanır.
Onu kullanarak bilgi alınabilir mi?
Hayvan gibi şey yaptınız ya. Aa. Ama onu kullanırken kitap okuyabiliyorsun. Ankara'nın bağlı kitabına okudunuz mu hiç arkadaşlar?
Hey, büyük kulakları var mı?
He var var. Tek gözü bile var onun. Var mısın ya? Ben öyle bir ya.
Peki kiralanabilen bir şey mi? Sen düşün düşün, otur, otur. Ha.
Zaten düşünüyordum ya. Senin yüzünden düşünemiyorum şimdi.
Sen rahat ol, ben bekleyeceğim.
Verdim karaları düşüne. Evet. Abi. Acıdı.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ben zaten bastım ya amca.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Ulan senin kulaklığı bir takarım. Beni sinirlendirme.
Bu şeyin kolları var mı?
Var var. Var var. Kullanama kullanamıyor. Çünkü annemi çok severim.
Küçük bir şey mi?
Ne? Ha. Küçük evet eve bile sokabilirsin gerizekalı. Ya küçük olsa bile o kadar küçük değil ki. Allah Allah elimde gitmiş.
İpne güneş yapmış kalmış. Ya hadi. Dondum oğlum sen.
Sağlar mı?
Düzelttik arkadaşlar. Ah. Ah. Çok kötü vurdum.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
1.5 ben Emir uçak sürerken size ne konuşuyorsun lan? Evet, korumamızı sağlar. Köpek olarken Allah uçağa girdim anne, yapacağımı sürü köpek. Ananı. Öyle mi? Öyle mi? Öyle. He, balık zaten denize yüzebiliyor ya. Oho. Ölüyordum lan. Güzel köy motorlarından diyorlar. Allah. 2 dakika komaya girip geliyorum. Oğlum senin ananı. Yürü lan. Sıra lan buradan. Kıracağım şimdi kafanı. Güzel miydi? Hayır. Sen sus. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet. Bundan sonra nelere bakacağız? Çay ve sağlık bak bak. Lipton ailesi bak bak. Lipton dünyası bak bak. İh ih Allah belanı vermişsin. Bu ne be karıya bak. Ay. Şimdi en güzel oyunlara bakalım. En sevdiğimiz bir oyunu seçelim. Şimdi arkadaşlar bundan sonra aha bizim oyunumuz buradaymış. Ana evrak hırsızını gördük de aklımıza geldi la. Başlayalım biz buna ya. Evet ama bu videoya like beğenmeyi atmayı unutmayın.
Evet.